Merhaba dostlar, bugün Kuruluş Osman dizisiyle adını sıkça duyduğumuz bir karakteri konuşuyoruz. Bala Hatun. Ama bu isim ne kadar gerçek? Hadi gelin Bala Hatun hakkında on gerçeğe birlikte bakalım. Evet, Bala Hatun Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin eşidir. Bu tarihi kaynaklarda da teyit edilen bir bilgidir. Ancak ismi konusunda bazı karışıklıklar var. Kendisinin Osman Gazi'nin akıl hocası Şeyh Edebali'nin kızı olduğu kabul ediliyor. Bu evlilik Osman Gazi'nin siyasi gücünü artıran ve ahilerin desteğini kazandıran önemli bir hamleydi. Tarihi kaynaklarda Bala ismine pek rastlanmaz. Genelde Mal Hatun, Malhun Hatun ya da Rabia Hatun olarak geçer. Bala ismi büyük ihtimalle sonradan ortaya çıkan bir halk anlatısıdır. Yaygın bir yanılgı. Bala Hatun, Orhan Gazi'nin annesi değildir. Orhan'ın annesi muhtemelen başka bir eş olan Malhun Hatun'dur. Bala Hatun ise büyük ihtimalle Alaaddin Bey'in annesidir. Bala Hatun'un bin üç yüz yirmi dört yılında vefat ettiği rivayet ediliyor. Mezarı babası Şeyh Edebali'nin türbesinin yanında Bilecik'te yer alıyor. Bala Hatun'un türbesi hala ziyaret edilen önemli bir türbedir. Aşık Paşazade, Neşri ve Oruç Bey gibi Osmanlı tarihçileri ondan dolaylı olarak bahseder. Ama net bir biyografisi yok, hayatı detaylı şekilde anlatılmaz, sadece evliliği vurgulanır. Dizide Bala Hatun cesur, savaşçı ve lider bir kadın olarak anlatılıyor. Osman Bey'le aşkı, çatışmaları, hatta kıskançlıkları sıklıkla işlenmektedir. Ama bunlar tamamen senaryoya dayalı. Tarihi belgelerde Bala Hatun'un savaşa katıldığı, silah kuşandığı, obayı yönettiği gibi bir bilgi yok. Büyük ihtimalle bu yönleri modern izleyiciye hitap etmek için oluşturulmuş kurgular. Dizide Bala Hatun'un sadece Alaaddin değil, Halime adında bir kız çocuğu da olduğu gösteriliyor. Bu karakter tamamen senaryo ürünü. Tarihi kayıtlarda böyle bir bilgi yok. Tarihte hakkında çok az bilgi olan Bala Hatun, dizinin etkisiyle bugün birçok kişi tarafından tanınır hale geldi. Adeta halkın hafızasında yeniden inşa edildi. Sonuç olarak Bala Hatun, Osmanlı'nın manevi temelinde yer alan önemli bir figürdür. Ama hakkında bilinenler sınırlı. Diziyle gelen şöhreti büyük ölçüde kurguya dayanıyor. Gerçek tarih başka, ekran başka konuşur.